İkizler ve yükselen ikizler 28 Ağustos 3 Eylül aralığının enerjilerini size anlatmaya geldim. Eski düzenin yıkılıp yerine yeni bir düzenin geldiği zamanlardasınız. Evet, iş hayatınızda eğer iyi gelir getirmeyen bir iş yapıyorsanız, parasal konularda tıkandıysanız ki son 2,5-3 yıldır bunlarla uğraşıyorsunuz zaten. Size daha iyi gelir getirecek bir iş fırsatı devrede olabilir. Kariyer hayatınızda yeni adımlar atabilirsiniz. Eski düzenin yıkılıp yeni düzenin yerine geldiği zamanlar. Aslında arkadaş çevrenizde de bir sorun yaşıyor olabilirsiniz. Hep diyorum ya, bazı insanları hayatınızdan eliyorsunuz. Bu süreç devam ediyor. Artık sizin hayrınıza hizmet etmediğini düşündüğünüz insanları eleyebilirsiniz. Ama bazılarınız görüyorum ki hayrınıza hizmet edenleri de eliyor. Olsun, canınız sağ olsun. Ama eliyorsunuz. Olsun, önemli değil. Eğer kendinizi böyle hissedecekseniz, arkadaş çevrenizi ayıklamak size iyi gelecekse ayıklayın. Zaten ayıklamak zorunda da kalacaksınız gibi gözüküyor. Dedim ya, eski düzenin değişip yerine yenisinin geleceği zamanlardan geçiyorsunuz. Yarınki enerjiyi çok iyi değerlendirin. Hangi konularda daha iyi gelir getiren bir iş fırsatı yakalamak, kariyer hayatınızda büyük bir başarı elde etmek, elinize para geçmesi gibi durumlar var ama bu çok manevi bir açı aynı zamanda. Siz de bol bol dua edin diye tavsiye etmiş olayım. Cumartesi sizin için çok müthiş bir gün. Ailevi konularda, Merkür-Jüpiter üçgeninin etkisiyle ailevi konularda ve parasal konularda çok şanslı olacaksınız. Bir ev almak, ailenizden bu konuda bir destek almak, aile büyükleriyle aranızın bozuksa eğer düzelmesi, ev, yuva, aile, emlak gibi konularda son derece şanslı olacaksınız. Ya da başka bir şehre, başka bir ülkeye taşınmak noktasında, tabii şu aralar nasıl yaparsınız bilmiyorum ama çok olumlu haberler olduğunu söyleyebiliriz. 31 Ağustos'ta sert bir açı var. Venüs-Plüto karşıtlığı. Burada birazcık harcamalarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Bu aralar kredi çekmenizi falan çok tavsiye etmem. Parasal konularda biraz daha ayağınızı yorganınıza göre uzatmanızı tavsiye ederim sevgili ikizler. Evet, 2 Eylül'de de Balık burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Balık burcundaki dolunay, öncelikle aile dengelerini iyi korumak lazım. Ailevi konular iyiye gidiyor fakat aile büyüklerinizin size biraz daha ihtiyacı olan, biraz daha desteğinize ihtiyaç duydukları bir dönem olabilir.